Peygamberimiz bir hadiste kıyametin alametlerinden olarak depremlerin çoğalacağını haber veriyor. Depremlerin çoğalması kıyametin alametlerindendir buyuruyor. Bunu anlatan birçok hadis var. Dolayısıyla bunlar kıyamet alameti olarak da görülebilir. Ve çok şiddetli depremler oluyor. Bu asrın başından itibaren şiddetli depremler var. bin dokuz yüz altıda sekiz nokta sekiz, bin dokuz yüz elli ikide dokuz, bin dokuz yüz altmışta dokuz buçukluk deprem ve daha sonra bu devam etti. Şimdi de sekiz nokta dokuzluk bir deprem, çok şiddetli bir deprem. Bunları tabiat hadisesi olarak yorumlamak asla caiz olamaz. Bu Kur'an'a aykırıdır. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki وَمَا أَصَابَتْكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ. Başınıza gelen her musibet kendi ellerinizin kazandığı günahlar sebebiyledir. Ve ya'fu an kesir. Ve Allah nice günahlarınızı da affetmektedir. Çoklarından da Allah vazgeçmektedir. Ve başınıza gelen musibetler buna rağmen gelmektedir. Ve günah ellerinizin kazandığı günahlar sebebiyledir. Bu olayı bir fay hattının harekete geçmesi şeklinde yorumlamak, sanki tabiat hadisesi gibi yorumlamak, sonuçta şuraya götürür. Yani bu tabiat Allahsız bir tabiat mıdır? Elbette ki tabiat, Allah her yaptığını bir sebebe binaen yapar. Yağmuru yağdıran kim? Allah. Ama nasıl yağdırıyor? Suyu buharlaştırıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor, sonra yağmuru yağdırıyor. Elmayı, armutu, yiyecekleri, içecekleri yaratan kim? Allah. Ama Allah onu bir takım sebeplere göre yaratıyor. Ama kim yapıyor? O sebepleri yapan kim? Yine Allah. Yani fay hattı bir sebeptir. Fay hattının harekete geçmesi bir sebeptir. Peki bu fay hattı Allahsız mıdır? Allah'ın emri dışında mı harekete geçiyor? Bu tabiat Allah'ın emri ile harekete geçmiyor mu yani? Yani tabiat rastgele mi harekete geçiyor? Böyle büyük bir olay Allah'ın emri olmadan mı gerçekleşiyor? Kur'an buyuruyor ki bir ağaçtan bir yaprak Allah'ın izni olmadan düşmez. Bir yaprak.
Böyle binlerce insanı öldüren deprem Allah'ın emri olmadan mı gerçekleşiyor? Böyle bir şey düşünmek bile caiz değil. Elbette ki tabiatta oluyor bu olay ama tabiatı kim idare ediyor? Bu olay Kur'an'a göre ellerimizin kazandığı günahlar sebebiyledir. Sadece deprem değil, terör de bir beladır. Ahlaksızlık, namussuzluk, hırsızlık millete Allah'ın bir azabıdır. Evinde rahat oturamıyorsan, hırsızlıktan korkuyorsan, namusundan korkuyorsan, şundan bundan korkuyorsan bu Allah'ın bir azabıdır. Allah'ın istediği gibi bir dünya meydana getirmedin, azaba uğruyorsun. Kur'an-ı Kerim geçmiş milletlerden bazılarının azaba uğradığını, kiminin depremle, kiminin kasırgalar ile, kiminin tufan ile çeşitli şekillerde azaba uğradıklarını anlatır ve bütün bunların hepsinin günahlarından ve peygamberleriyle mücadele etmelerinden kaynaklandığını söyler. Ve sonra da buyurur ki, ey akıl sahipleri ibret alın. Aynısını yaparım yani. Eğer günahlardan kaynaklanmıyorsa o zaman Allah merhametsiz bir Allah mı? Yani günahlardan kaynaklanmıyorsa o zaman Allah merhametsiz yani, öyle mi? Zulüm mü yapıyor yani? İnsanların uyanmasını istemeyenler bunları tabiat hadisesi diye yorumlarlar. Günahların farkına varılmasın ve insanlar uyanmasın. İşte böyleyiz, o yüzden Allah da azap ediyor demesin diye ve tabiat olayı diye yorumlamaya devam ederler. Ben bunlara soruyorum, bu tabiatın Allah'ı yok mu yoksa? Böyle konuşanlar, hatta bazı ilahiyat profesörleri televizyona çıkıp tabiat olayı diye yorumluyor. Sen bu tabiatın Allah tarafından kontrol edilmediğine mi inanıyorsun yoksa? Elbette tabiatta oluyor hadise. Ama her şeyin perde arkasında Allah'ın eli var mı yok mu? Ve bir sebebi var mı yok mu?